Burada kadınlarımızla birlikte ürettiğimiz ürünlerimizi, sepet örücülüğü, amigurumi, çanta örücülüğü, Brezilya nakışı gibi kurslarımızda e, ürünlerimizi sergiliyoruz. E, bu sene festivalimiz daha yoğundu. Her sene yoğun aslında ama bu, bu sene daha çok talep vardı ve yoğunluk daha fazlaydı. Merkezimizde kadınlarımıza sosyal, psikolojik, ekonomik anlamda kurslarımız var. Aynı zamanda eğitimlerimiz de var. Çubuk Sosyal Hizmet Merkezi'nden, Çubuk Müftülüğü'nden, Çubuk İlçe Sağlık Merkezi'nden eğitimcilerimiz geliyor. Aynı zamanda haftalık periyotlarla eğitimler veriliyor. Kadınlarımızın merkezimize talebi oldukça yoğun, kurslarımıza da talepleri oldukça yoğun. Gerçekten bu yoğunluk da bizi çok mutlu ediyor. Aynı zamanda bambulardan üretim yapıp da kendilerinde e, sosyal medyada pazar alanı oluşturup satış yapan kadınlarımız mevcut. Amigurumi yine yurt dışına satış yapan kursiyerlerimiz mevcut. Kadınların bu anlamda istihdam sağlaması ve e, üretime katkı sağlamaları, kendi ayaklarının üzerinde durmaları bizi çok mutlu ediyor. Aynı zamanda festivalde standımızı sağladıkları için Çubuk Belediyesi'ne de teşekkür ediyoruz.